Arkadaşlar bakın. Size tanıtacağım minişlerimi ama hepsini değil. Ve başlayalım. Telefonu sabitleyeceğim. Ve arkadaşlar hızlandırmayacağım. Neyse açıp başlayalım. İlk önce böyle. İsmi sandviç. Sonra böyle Mert ismi. Turuncu çiçek. Lila. Görünmüyor bir dakika. Sonra kanatlı. Sonra pembeli. Portakal. Desenli. Rose. Yani gül. Saftirik. Kurdele. Pembiş. Tarçın. Ya da hepsini gösterebilirim. Neydi ismi? Mavi çiçek. Hepsini biz koyduk. Yani ben. Sarışın. Havuç. Kızıl. Kivi. Baykuşçu. İsmini biraz değiştirme olsun. Hanım kuş. Çilekli süt. Pila. Çilek. Mavili. Başka yok. Yani yok dediğim şöyle. Bunların hepsi sahte. Yani şunlar sahte. Şu çocuk mesela orijinal LPS yazıyor. Ama yine de çocuk olduğu için göstermedim. Bu kadar minişimiz. Çocuk minişleri göstereceğim. Şimdi göstereyim hatta. Biraz kısa oldu çünkü videom. Evet. Ama hepsini göstermeyeceğim maalesef ki. Lila. İki tane lila. Bunu hatırlamıyorum ismini. Unuttum. Bu kumu ne öyle bir şeydi. Çocukların ismini pek hatırlamıyorum. Sarışın.
Pamuk şeker. Kahve. Bu neydi? Unuttum bunu da. Bu tüylüydü herhalde. Bu faroş. Yani fare. İşte. Sonra bu benekli. Bu orijinal değil. Yani şu. Ama çocuk miniş olduğu için söylüyorum. Çikolataydı herhalde. Bu ayakta durmayan miniş. Hatırlamıyorum ismini. Bu Zeynep. Kimin ismi Zeynep yorumlara yazsın. Tabi yorumlar açıksa. Yorumlar kapalıysa short videomuza yazabilir. Bakalım başka çocuk. Şu var sarı, ay düştü. Sarışın. Şurası sarı diye. Bunun ikisi var. O da pembiş. Bunu hatırlamıyorum. Bu yeşim de herhalde. Bunu hatırlamıyorum. Çocuk minişlerin hepsini göstermeyeceğim dedim. Hepsini gösterdim. Bunun ismini hatırlamıyorum şimdi. Sahtelere geçelim. Sahte minişler. Yani şöyle büyük olan minişler. Bu taşik miydi? <laughs> Hatırlamıyorum bunu. Bu papatya. Bunlar miniş değil. Ama yine de biz miniş niyetine kullanıyoruz. Bunu bilmiyorum. Şöyle çekelim. Şöyle. Bu miniş değil. O yüzden bunu da söylemeyeceğim ve isimleri ne bilmiyorum zaten. Yok, biliyorum ama unuttum. Evet, bunu unuttum. Zaten miniş değil bu. Bunun ismi altındı herhalde ama miniş değil. Sahte miniş. Bu kırılmıştı. Sonra babam da bunu böyle şey yaptı. O yüzden bu sayılmıyor. Ölük. Ama yani ölmüş bu. Ama yine de kullanırım. Kullanırım videolarda. Bunu hatırlamıyorum. Bu direkt miniş değil. Ve şimdi üstten gösteriyorum hepsinin birleşimini. Böyle. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay. Bay bay.